Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Orman Derinlikleri bölümü üçüncü bölümdeyiz. Değil mi Eymen Ali'ciğim?
Evet.
Eymen Ali oyuna başladı. Ben de kötü adamım şu anda. Eymen Ali'nin karşısında olacağım. Eymen Ali yenilecek. Aha Eymen Ali. Ben kötü adamım. Tekerleğe binerim. Çocukları yerim. Var. Evet. Ninjalar saldırın. Ninja geldi. Evet. Eymen Ali. Eymen Ali. Alo. Uy- uyuyor Eymen Ali.
Efendim. Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Eymen Ali oyuna konsantre olmuş. Oyuna bir taraftan oynuyor. Testerelerle seni keseceğim Eymen Ali.
Kesemezsin beni.
Keserim.
O zaman kes de uğraş.
Eymen Ali cesaretli çıktın ama ben nice adamlarımı salıyorum üstüne. Şöyle de geleyim Ali. Ninjalar saldırın. Nasıl yeniliyorsunuz siz? Bitirin Eymen Ali'nin işini. Bitirin.
Bitiremezler.
Eymen Ali niye böyle iyi oynuyorsun?
Ben iyi oynarım.
Evet çocuklar. Eymen Ali'nin işini bitireceğiz. Bakalım siz Eymen Ali'den yana mısınız? Kötü adamdan yana mı? Şu anda benim askerlerim saldırıyor. Eymen Ali yıldızları topluyor ama ileride benim adamlarım bekliyor. Eymen Ali'yi mahvedecekler. Bakın görüyorsunuz ağzı açık bir vaziyette, sinirli bir vaziyette. Eymen, aman Allah'ım beni yeniyor Eymen Ali. Ne oluyor Eymen Ali? Ni
Ben seni yen yenerim.
Ninja. E, bu, bitir Eymen Ali'nin işini.
Benim benim adım neymiş? Eymen Ali'ymiş. Ben de ben de seni yenerim.
Eymen Ali, korkuyorum Eymen Ali senden. Öcü. Evet arkadaşlar, Eymen Ali şu anda Beşik Beşik'te Cumburlop. Ha, Eymen Ali düşürdüm Eymen Ali Beşik'ten. Her tarafa tuzak koydum Eymen Ali. Evet çocuklar. Eymen Ali'den yana mısınız, benden yana mısınız?
Ama şimdi öldü, yenemedim beni.
Evet, Eymen Ali şu anda kütük bölümünde. Kütüğü geçebilecek mi bakalım.
Zorlandı Eymen Ali ama geçti. Sen öyle çok sevinme. Çok sevinme Eymen Ali.
Evet.
Az sonra adamlarım seni bitirecek. Hatta boss var, boss. Boss sana büyük tuzaklar kurdum. Boss da seni mahvedecek.
Edemez benim mahv. O mahvolsun.
Evet, burada bir bulmaca var.
Ben
Bunu bulabilecek misin bakalım?
bulurum.
Bulamazsın. Ha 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 ha.
Bulabileceğim ama.
Eymen Ali bakalım bulmacayı çözece- çözebilecek mi arkadaşlar? Evet, düğmeye bastı.
Ben çözerim.
Hayır öyle değil. Eymen Ali bulamadı daha. Eymen Ali daha bulamadı. Bakalım bulabilecek mi? Hayır, öyle değil. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bulamadı Eymen Ali.
Bulurum ben.
Ne yapacaksın? Nasıl bulacak acaba? Merak ettim. Evet.
Çok merak,
Yaklaştın ama bulamadın. Öyle değil.
çok merak ediyorsan bir de kendin gel.
Ben en kötü adamım. Amacım senin burada oyunda başarılı olamaman.
Doğru.
Aman buldun mu acaba? Aman kütük.
Bulamadım.
Gitme kütük. Gitme.
Buldum.
Gitme kütük. Beri dur. Dur gitme. Aman Allah'ım buldu arkadaşlar. Çocuklar buldu, ne yapacağız? Şeyi de açtı oraya. Kapıyı. Aman Allah'ım, Eymen Ali geçiyor tek tek. Olamaz. Hayır. Hayır olamaz. Aman Allah'ım Eymen Ali. Eymen Ali burayı da çözdü gibi. Atlayabilecek mi bakalım? Atladı.
Atlarım ben. Böyle işte.
Düzeneyi de açtı. Ninja adam bitir bunun işini. Aa, Ninja öyle olur mu Ninja? Oo, onu da geçti. Ninja yardım ettin adam yukarı çıkmasına. Olur mu? Aa, boss'a geldi Eymen Ali şimdi. Boss bu sefer senin işini bitirecek Eymen Ali. Boss! Testere saldır! Boss testere saldır!
Onlar beni hiç öldüremez.
Daha geliyor ayı boss. Zıpladı mı görüyorsun, ormanı sallıyor. Testere, testeremi de yolluyorum. Çocuklar, testere adam serisindeki maske bu. Korkmayın, bu maske gerçek değil. Bazılar şimdi gerçek sanıp korkabilir.
Sadece ben Eymen Ali'nin karşısında olmak için bu maskeyi taktım. Çocuklar korkmayın yani. Özü desem korkmayın. Gerçek değil çünkü. Testereleri yolluyorum bir taraftan. Maske de biraz küçükmüş ha. Yüzüme zor oturuyor. Eymen Ali şu anda oyuna devam ediyor. Nice adamları yolluyor bir taraftan. Eymen Ali uyuyorsun galiba.
Ha, evet uyuyor. Evet.
Oyuna mı konsantre oldun?
Evet.
Eymen Ali.
Sen de.
Nenen çalak mı nenen?
Evet.
Ne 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 nen çalalım mı?
Evet.
Evet. Ama sen işini bitirecek bu. Hiç öyle sevinme.
Ya, seviniyorum ben.
Şöyle ağzım böyle çocuklar görüyorsunuz. Zor oluyor. Bunu biraz ağzını aşağıda yapsalarmış. Nefes alabilirdik. Bakın ağzı nerede? Burada. Evet. Eymen Ali. Aman Allah'ım Eymen Ali. Aha, işte ben böyle boss'a sana boss'a vurursan boss da sana vurur. Ha. Boss. Bitir işini boss. Sana güveniyor. Oo! Boss vurdu Eymen Ali'ye. Eymen Ali nasıl işini bitirdin?
Çok iyi valla.
Lan boss, ah, sen boss'a vurursan boss da sana vurur. Eymen Ali bir sağa gidiyor, bir sola geçiyor, altından geçiyor, üstünden çıkıyor. Bir taraftan boss'un bir canı kaldı. Aman Allah'ım, geçecek mi yoksa Eymen Ali? Allah'ım. Boss'u yendi. Boss'u yendi Eymen Ali. Ormanın derinlikleri bölümünü geçti. Tebrik ederim Eymen Ali.
Önemli değil.
Tebrik ederim. Eymen Ali ormanın derinliklerini geçti. Yeni bölümlerde senin işini bitireceğiz ama hiç, hiç şey yapma, sevinme. Tamam mı?
Senin görüşürüz.
Görüşürüz bakalım. Hadi arkadaşlar diğer bölümde görüşmek üzere.
Bay bay hadi.
Allah'a emanet olun.
Bay. Hadi Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Hadi bay bay.